Cyrox marka FAT32 SD kartımızı kameramıza takacağız. H264 sıkıştırma formatında uzun süre kayıt yapmaya uygun bir SD kart olarak düşünüyoruz. SD kartımızı takarken kameramızda hiçbir enerji unsuru olmayacak. Enerji olmaması gerekiyor. SD kartı takarken tırnakların birbirine temas edip SD karta zarar vermesi veyahut da kameranın SD kart yuvasına zarar verme olasılığı olduğundan dolayı enerji yokken SD kartımızı takıyoruz. Klik sesini duyduk. SD kartımızı kilitledi. Adaptörümüzü kamera sistemlerinde kullanılan DC 12 volt, iç kısmı artı dış kısmı eksi olan 12 voltluk adaptörümüzü takıyoruz ve kameramızın sesli ikaz vermesini bekleyeceğiz. Kameramız sesli ikaz verecek. Kameramız YCC 365, yani Yozgat Ceyhan Ceyhan 365 Plus uygulamasıyla çalışır. Uygulamayı indirip telefonumuza üye olduktan sonra uygulamada açıyoruz. Atla aşaması 1-2 saniye sayaraktan atlama yapacak. Atlama yaptıktan sonra şu sağ taraftaki artı işaretine tıkladıktan sonra akıllı kamera sekmesiyle devam ediyoruz. Cihaz tarama kodu ile eklenir sekmesine tıklayıp sonraki adım dedikten sonra mekandaki gerçek modemimizi buluyor ve şifresini doğru bir şekilde giriyoruz. iPhone cihazlar ilk harfi büyük yazdığı için bazen hata verebiliyor. Şifremi de hatırla dedikten sonra parolamızı, şifremizi girdik. Sonraki adım diyoruz. Barkodumuz çıkıyor. Bu barkodumuzu yaklaşık bir 15-20 santim gibi bir mesafeyle kameramızın lensine okutturuyoruz. Telefonumuzu uygulamayı indirdik, üye olduk, yükledik. SD kartı enerji yokken takmıştık. Kameramızın son halini, son durumunu bilmediğimizden dolayı her ihtimale karşı şuradaki reset butonuna bir 10 saniye basılı tutarak
Reset success.
kameranın resetlemesini sağlıyoruz. Girdik, bütün izinlerini telefondan verdik. Ayarlar bölümüne girdik. Artı işaretine tıklamak suretiyle akıllı kamera sekmesiyle devam ediyor. Cihazı tarama kodu ile ekle dedikten sonra sonraki adımı devam ediyoruz. Mekandaki gerçek modemimizi buluyor ve modemimizin şifresini doğru bir şekilde giriyoruz. Buradan da kontrol edebiliriz. Şifreyi hatırla dedikten sonra geç diyoruz. Sonraki adıma geldik. Bir kare kod çıktı. Bu kare kodu 15-20 santimlik bir mesafeden telefonumuzun, kameramızın lensine okutturuyoruz. Çıkan barkodu. Kamera dıt dıt diye ses veriyor.
Please wait for Wi-Fi connecting.
Bu sesi duyduktan sonra artık telefonumuzu yanına koyabiliriz. Bu arada bir 15-20 saniye kadar bekleyeceğiz. CloudCam serverından e-posta yoluyla size bilgi gelecek.
Please wait for internet connecting.
Kameranın sisteme kaydolduğunu gösteren bir bilgi gelecek.
İkaz geldi. Hazır, her şey hazır, kullanım hazır diye. Birazdan da e-posta yoluyla zaten CloudCam'dan sisteme server eklendiğini gösteren bir e-posta adresi gelecek. Şu anda kameramız listemizde gözüküyor. Bu kameramıza istediğimiz ismi verebiliriz. Kameramız şu anda hazır. Kullanıma hazır pozisyonda. Şimdi önemli olan bizim unsur için burada ayarlara giriyoruz. Ayarlar bölümünde SD kart kapasitemizi göreceğiz. Cihaz belleği bölümüne giriyoruz. Cihaz belleği bölümünde hafıza kartı kapasitesini 29.13 GB olarak görüyor. 32 GB taktığımız SD kartımız yazılımla falan bu şekilde gözüküyor. Hafıza kartı kayıt modu, olay kaydı, herhangi bir olay olduğunda tüm gün kayıt olarak seçiyoruz. Her ihtimale karşın SD kartımızda biçimlendirip SD kartımızın sağlam olduğundan emin olacağız. Bu da 1-2 dakika kadar sürecektir. SD kartımızı biçimlendirip kameranın kaydetmesi için uygun hale getireceğiz. Gene ayarlar sekmemizde şunlarda video oynat diye bir sekme görüyorsunuz. Bu sekmeye tıklayıp buluttan hafıza kartı moduna alıp okeylememiz gerekiyor. Şu anda artık kameramız hafıza kartına kayıt yapacaktır. Hareket algılama, ses algılama vesaire bunları dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu anda cihazımızın belleğinde SD kart kapasitemizi görüyoruz. Bu kapasite kaydettikten sonra düşecektir. Buradan da kameranın kayıt yapıp yapmadığı anlaşılabilir. Kameramızın yaklaşık olarak bir belli bir süre kaydetmesini sağlayalım. Ondan sonra tekrardan videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlarımız yaklaşık olarak bir yarım saat 15-20 dakikadır kameramız kayıt yapıyor. Şimdi uygulamamıza giriş yaptıktan sonra bu sekmeyi atlıyoruz. Kendisi atlayacaktır. Kameramız burada. Üzerine tıkladıktan sonra şurada bir play tuşu görüyoruz. Bu play tuşuna tıkladığımız zaman şurada mavi şeritler halinde aynen diğer kayıt cihazlarında olduğu gibi ileri geri oynatarak daha önceki kayıtlardaki buradaki takvim logosuna tıklamak suretiyle günü tarihi seçerek devam ettiriyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kameramız SD karttan kayıtlar izlettiriyor. Burada görmüş olduğunuz mavi çizelge doluluk oranını gösteriyor. Buradan kayıtlarımızı izliyoruz. Şuradaki logoya da tıklayıp live yani canlı görüntüye direkt geçiş yapabiliyoruz. Şu anda kameramızın görüntüsü kayıtlardan geliyor. Hiçbir problem yok. Burada ana unsur takılan SD kartın FAT32 H264 formatında kayıt yapabilen düzgün bir SD kart olması gerekiyor. Bu şekilde de kayıtlarımızı izliyoruz. Teşekkür ederiz.